Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu kat kat elbisenin kalıbını çıkartacağız. Aslında basit bir kalıp ama biraz uzun sürecek video. Çünkü iki tane farklı teknik göstereceğim ve anlatacağım tabii ki. Şunu da baştan söyleyeyim. Kedi sesini aldırmayın. Dışarıdan falan gelmiyor. Diğer odada kedim yanıma gelmek istiyor ama şu an yanıma gelemez. O yüzden bağırıyor. Yani siz onu duymayın. <laughs> Şimdi başlayalım. Temel beden kalıbımızı her zaman olduğu gibi kumaş katına yerleştirelim. Niye? Çünkü bu elbise simetrik. Kumaş katında bu işi halledebiliriz. Şimdi kumaş katına yerleştirdik. Elbisenin boyunu istediğimiz kadar uzattık. Boydan bir elbise olduğunu düşündüğüm için ben böyle bayağı bir uzattım. Boydan şekilde işte, neyse siz anladınız. Ve elbisenin üzerinde gördüğüm katları buraya tek tek geldim, yerleştirdim. Neye göre yerleştirdim? Elbisede gördüğüm oranları tahminimce gördüğüm kadarıyla, göz kararıyla yerleştirdim. Şimdi en üstteki parçamız kol altından şu belin birazcık en ince olan yerinden birazcık daha yukarıda. O yüzden oradan bir belin en ince kısmını ayarladım. Sonra 2-3 santim, en fazla 5 santim yukarıya çıktım. İşaretimi aldım ve bunu çaprazlama şekilde uzattım aşağıya doğru. Temel beden kalıbının bitişine doğru işte bunu ayarlayabilirsiniz. 2-3 santim yukarıda da olabilir. Temel beden kalıbının bitişinde de olabilir. Daha sonrasında yakayı da V yaka yapıyoruz ama çok derin bir yaka değil, hatta hiç derin bir yaka değil. Sadece normal bildiğimiz V yaka. O yüzden yakadan itibaren siz isterseniz kendi üzerinize ölçüp ne kadar derin bir yaka istiyorsanız o kadar bunu ayarlayabilirsiniz. Sıfır yaka da yapabilirsiniz ama burada ben elbiseye göre hareket ettiğim için elbiseye göre anlatacağım yani. Ama siz bu oranlarla oynayabilirsiniz. Anlatmak istediğim bu. Yakayı yapmak için de sıfır yaka, yani bizim temel beden kalıbımız sıfır yaka. Yakadan aşağıya bir 10 santim, bilemedin 15 santim iniyoruz, tamam mı? Sonra omuzdan askısı bakın birazcık daha dar, küçük. Şimdi ben burada kalın yapmışım da siz kapak fotoğrafına bakarsanız orada göreceksiniz. Böyle hem yakadan hem de omuz kısmından askı kısmı içeriye doğru böyle küçültülmüş, tamam mı? O yüzden biz de ne yapıyoruz? Hem yaka kısmından hem de omuz kısmından, yani omuzun dış kısmından içeriye böyle birkaç santim, buradan işte 3 santim, buradan 3 santim gibi düşünebilirsiniz. Ya da ne kadar bunun buradaki omuz genişliğini, askı genişliğinin ne kadar kalın olmasını istiyorsanız o kadar tam ortadan işaret alıp sağa sola işaret alıp bunu yakayla ve kolla birleştirebilirsiniz. Mesela diyelim ki 5 santim ya, omzun tam ortasına geldim, işaretimi aldım. 2,5 santim bu tarafa, 2,5 santim bu tarafa gittim. Askı genişliğini belirledim. Sonra bunu yakayla ve kol oyuntusuyla bu şekilde Birleştirdim ve bu kısım, en üstteki kısım bitmiş oldu. En zahmetli kısım zaten bu. Ve sonra alttaki kısmı da geldim. Baktım bunun ucundan ne kadar aşağıda. Bakın bir de bu alttaki parça hafif böyle yukarıya doğru, hafif değil bayağı bir oval şekilde. Yani yanları daha uzun, orta kısmı daha yukarıda. O yüzden ne yaptım? Baktım göz kararı bir 30 santim, 25-30 santim, belki 35 santim aralığında, 25-35 santim aralığında diyelim. Bir dakika netlesin. Netle artık. Hadi. Netlemiyor, netledi. Geldim. 25-35 santim aralığında temel beden kalıbımın kumaş katının bu üstteki parçanın ucundan aşağıya indim. İşaretimi aldım. Burada siz yine kendi keyfinize göre hareket edebilirsiniz tabii ki. Sonra bunu birazcık bu işareti aldım ya. Bu işaretten aşağıya bir yine 15-20 santim kadar indim. Bu işareti dümdüz yan dikişlere doğru uzattım. Sonra bu ikisini böyle yay gibi oval şekilde birleştirdim. Zaten alt kısım direkt kendiliğinden ortaya çıkmış oldu. Şimdi kalıbımız hazır, katlarımız hazır. Bu aralarına pay vereceğimiz yerler için işaretler koydum. Onlar da hazır. Sonra bunların hepsini tek tek kesiyoruz. Aralarını açıyoruz ve bu sesler kediden geliyor. İçeri geçmeye çalışıyor. Yani onu aldırmıyoruz. Bunların hepsini tek tek kestik. Aralarını açtık. Şimdi kumaşta iki teknik var dedim ya. Bir, kumaşta yerleştirirken üst parça için hiçbir şey yapmayacağız. Direkt kumaşa yerleştirebilirsiniz. İkinci parçayı kumaşın koltuk altından itibaren hiza alıp bu şekilde düzlerseniz böyle artık yeni formu bu ikinci parçanın. Şimdi bu birinci teknik. Üstteki parçanın yarısına denk gelecek şekilde, burada ben koltuk altından aldım ama yarısını işaretleyebilirsiniz. Yani mesela burayla buraya ölçtüm. Bunun yarısı şöyle yine koltuk altına <laughs> denk geldi. Neyse, koltuk altına kadar bunu çizdim, tamam mı? Astar üstüne de bunu aynı şekilde işaretleyeceğim. Nereden dikeceksiniz, tamam mı? İşaretliyorsunuz. Sonra geldim. Üstteki parçayı diktikten sonra ya da dikmeden en alttaki parçadan da başlayabilirsiniz. Daha mantıklı hatta en alttaki parçadan başlamak. Sonra en alttaki parçayı geldim, diktim. Dur şimdi şunu da anlatayım. <laughs> En alttaki parçayı da ortadaki parçanın yarısına kadar bu ikisini hizaladım. Bu ortadaki parçanın orta kısmı yukarıda olduğu için bunun başlangıç kısmından diyeyim. Böyle hiza alıp yapabilirsiniz. Yani bunun yüksekliğini şuradan itibaren şey yapabilirsiniz. Yani bunun altına buraya kadar geçecek şekilde ayarlayabilirsiniz bunu. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bunu dikerken astara, tamam mı? Bu kumaş gibi düşünün bunu. Bakın böyle iki yandan çizdim. Bu bizim kumaşımız olsun, tamam mı? Kumaşı bu şekilde yerleştirdim. Ortadaki parça, üstteki parçanın altına yarısına denk gelecek şekilde bakın böyle makas işaretleri koydum. Gelecek şekilde bunu böyle yerleştirdim kumaşa. Yani ekstradan bunu kalıba çizip işte tekrardan kesip şey yapmanıza gerek yok bu teknik için, tamam mı? Onu anlatmaya çalışıyorum. Kumaşa bu şekilde belli aralıklarla yerleştirdiğinizde zaten olacak. Alttaki parçayı da aynı şekilde üstteki parçanın yarısına ya da şu başlangıç çizgisine denk gelecek şekilde bunu işaretledim. Yani bu parça bunun ne kadar altına girecek, onu işaretledim, hesapladım. O şekilde böyle çizdim ve kalıbımı kumaşa böyle güzelce yerleştirmiş oldum. Şimdi bu birinci teknik, tamam mı? İkinci teknik ise işte burada. Bir dakika, onu bir dakika şöyle bir alabilirsem. İkinci teknik de arkadaşlar boydan komple temel bedeni ne yapıyoruz? Temel bedenden aşağıya bunların hepsini tek tek komple çiziyoruz. Nasıl? Şimdi üstteki parçayı zaten şöyle çizdik. Bu üstteki parça, tamam mı? Ortadaki parçayı da yine aynı şekilde temel beden kalıbından aşağıya doğru uzatıyoruz böyle. Bunu bunun altına denk getiriyoruz. Yani yakadan ve omuzdan komple hepsi bütün parçalar birleşmiş oluyor. Bu da en alttaki parçamız, tamam mı? Yere kadar, pardon. Ya bitiş işte en alttaki parça, siz anlıyorsunuz beni. Bu da en alttaki parçamız, yine yaka ve koldan birleşiyor, omuzdan filan. Böyle bunları dikerken en alttaki parça, ortadaki parça ve sonra en üstteki parça. Şöyle üst üste getireyim. Bu şekilde yaptığımızda, hatta şunu şöyle yapsam bir dakika. Tamam. İnşallah artık düşmez. Ortadaki parça yine düşebilir ama yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi böyle yaptım ben bunu, tamam mı? Böyle yaptığımda mesela dışarıda yürüyorsun. Rüzgarlı bir hava, tamam mı? Bunlar böyle uçuşuyorlar. Bu alttaki parçanın dikiş yerlerinin görünmesini ben istemiyorum diyenler olabilir.
Öyle diyenler bu şekilde yapabilir. Ama şunu diyenler de olabilir. Fazla kumaş harcamadan yine bunu elde etmek istiyorum. Bu elbiseyi dikmek, giymek istiyorum. Onlar da işte bu tekniği kullanabilirler. Üstteki parçanın yarısına denk gelecek şekilde alttaki parçayı uzatıyoruz ve o şekilde ayarlayıp dikiyoruz. Tamam mı? Tekniklerimiz işte bu şekilde. Anlaşıldığını düşünüyorum. Eğer anlaşılmadıysa anlamadığınız yerleri yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer hepsini anladıysanız da bana kalp, çiçek falan bırakabilirsiniz. Instagram sayfamın adı da yine Modafatmanurr. YouTube'daki hem profil fotoğrafım hem de ismim tamamen aynı Instagram'la. O yüzden bulmakta zorlanmazsınız. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bu şekilde benim anlatacaklarım. Ekran görüntüsü de bu şekilde alabilirsiniz. Burada notlarım falan var. Böyle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kolay gelsin. Beni kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayın. Bay bay.